Ulan aldıracaksın o çocuğu. Anladın mı?
Aldıramam baba. Zamanı geçti. Çok geç artık.
Doğuracaksın öyle mi?
Baba dur ne olur yapma.
O yetim veletini benim evimde doğuracaksın öyle mi?
Baba bırak. Baba saçımı bırak.
Görürsün sen.
Baba ne olur kıyma.
Doğuracak.
Lütfen olayım dur. Babacığım dur ne olur baba. Baba kıyma bana da baba.
Seni dışarı sevabına atıyorum. Katil olmayayım diye. Anladın mı? Bir daha kapımı çalmayasın. O veledi de kimden peydahladıysan ona git.
Emir nasıl? Sakinleşti mi biraz?
Fena değil. Ara ara nüksediyor. Ki çocuk haklı yani. Sonuçta tüm aldığı eğitimi inkar ettiriyoruz. Bugün annemi de ziyaret ettik. Yani bildiğin morali yerlerde.
Kötü mü gene Zeliha abla?
İyi değil ya Sibel. Yani hiçbir gelişme yok. Ee, sen hep böyle pansiyonlarda mı yaşayacaksın?
Kafam rahat böyle. Annemle de geçinemiyoruz şu sıralar.
Tamam da insan annesiyle ne kadar küs kalabilir ki?
Benim annem biraz... Ya annelik içgüdüsü yok kadında. Hayatımı yönetmeye çalışıyor ama ben nasıl mutlu olurum düşünmüyor bile.
Peki Bora'yla nasıl gidiyor?
Ya sana ne acaba? Benim de boşluğuma gelmiş saf saf anlatıyorum ha.
Heh, cevabımı aldım galiba.
O da ağzının payını alacak şimdi görürsün sen.
Sibel konuşabilir miyiz?
Ne konuşacağız Bora? Hayır ne konuşacağız, ne paylaşacağız seninle? Ortak hiçbir şeyimiz yok. Evinin anahtarı, paranın bir kısmı karşılığında... Karşılığında benim bütün hayatım ben istemiyorum. Tamam mı? İstemiyorum.
Sibel.
Hadi birader, arabanı çek.
Sana ne be? Sen ne karışıyorsun?
Ağır gel. Bak, Sibel buraya bir düzen tutturmak için geldi. O yüzden şimdi bir patırtı çıkarsa kızın huzuru bozulur. Yaylan.
Lütfen Bora. Lütfen.
Bu serseri değil, beni mi kovuyorsun? Sizin aranızda bir şey mi var?
Saçmalama.
Umarım sen saçmalamıyorsundur.
<laughs> Kevser abla uyanacak şimdi.
Buyurun Sarp Bey.
Alo Emir. Geç oldu farkındayım ama önemli bir durum var. Büroya gelebilir misin? Konuşmamız lazım.
Tamam. Şey, tabii tabii. Geliyorum hemen. Ne oldu ya?
Bir tanem. Üzme sen sakın kendini, tamam mı? Babam bize bu kapıyı bir gün muhakkak açacak.
Gitsene.
Gidemiyorum.
Bak ben bu numaraları yemiyorum, tamam mı? Beni öyle başkalarıyla karıştırma. Hadi. Hadi.
Ben de bu numaraları yemem Sibel Hanım. Sen de beni başkalarıyla karıştırma.
Ortada ayakta duran senin kardeşin değil mi? Dediklerine göre bu mevkide polis Kadir diye bir adamın cesedini bulmuş. Sizin yan sokakta oturuyormuş.
Kim verdi size bunları?
Kemal Üçerler'in yeni avukatı. Sayende bizi bıraktı, bununla çalışıyor. İsabet oldu. Cehenneme kadar yolu var Kemal pisliğinin. Bu avukat bizim mesleğin yüz karası olarak bilinir. Eğer Nalan Kabagöz cinayetini kurcalamaya devam edersek bu resimleri polise vermekle tehdit ediyor bizi. Ne yapalım dersin? Seninle konuşmadan bir şey söyleyemedim. Bak, eğer biz susarsak onlar da susmaya söz veriyorlar. Şoförün karısını biraz daha yemleyip sakinleştirecekler. Sonra da konuyu kapatacaklar. Yeter ki sen kurcalama. Ama oğlum eğer dersen ki yani
Tamam. Bu anı unutuyoruz. Böyle bir şey olmadı. Bu bir anlık bir şeydi.
Bir anlık bir şey değil. Ben seni gördüğümden beri bu anı hayal ediyorum.
Biz olmayız Yiğit, olamayız. E, benim ardımda bıraktıklarım, senin ardında bıraktıkların... Ya Kübra orada perişan.
Ya bak ben her şeyi yoluna sokacağım, tamam mı? Söz.
Kübra?
Kübra senin ne işin var burada?
Babam beni evden attı Yiğit.
Neden?
Çünkü bebeğimizi aldırmadığımı öğrendi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.